Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Gates of Olympus'a gireceğiz. Bakalım dede ne durumda? Şöyle iki bin beş yüz lira bir bakiyem var. bin liradan bir girelim bakalım. Oyunu bir ölçelim. Hadi bakalım dede. Üzme bizi. Çok iyi. sekiz x de geldi. Yani şu an böyle son yedi spin'e kadar falan çarpan biriktirmeye daha çok önem gösteriyorum ben. Oyuna girerse sağlam giriyor çünkü çarpanlardan. Güzel. Bir çarpan at. Attın. Aynen öyle. Aynen öyle. Devam. Devam et. Orada gitti. dört x de oradan geldi. Tertemiz. Şöyle bir girelim bakalım. Hadi dedem. on beş x'imiz var. Güzel kullanalım. Of. Çok iyi. yirmi x geldi. Hadi dede. Vur buradan. Hadi boş geçme dedem. Kaldır elleri. Kaldır elleri. Hadi üç spin kaldı. Boş geçme artık. Şuradan bir güzel bir vurgun yapalım ya. Lan. Hadi. Hadi dede. beş x geldi. Hadi patlat biraz daha. Ya çok çok güzel kullanabilirdik burayı ya. Hiç güzel girmedi oyuna. Olsun, sıkıntı yok. Şöyle bin iki yüz lira vurduk. Devam edeceğim. bin lirada açık gibi sanki oyun. Güzel. Orada gitti. Güzel. Tamam, sekiz x yaptık. Çok iyi. Ya dedem böyle veriyor gibi vermiyor gibi. Böyle ara, arada arafta bırakıyor bizi ya. Arafta bırakma dedem. Kaldır elini. Vur şimşeğini ya. Güzel bir çarpan. Aynen öyle. Aynen öyle. Devam et. Çok iyi. Çok iyi, çok güzel lan. Yüzükler de geldi. Devam et. Oy, yüz x mi? yüz x mi? Dedem benim be. Dedem benim be. Vurdu çarpanını be. yedi lira koyduk be. Nice.
Çok iyi be. Saldır dedem, saldır. Hadi. yüz x'imizi vurduk, saldır. Hadi boş geçme, boş geçme. Güzel. Hadi bir çarpan at, bir şey at. Çok iyisin. Devam et. Of, bin lira da buradan. Hadi. Hadi lan. Son dört spin hadi. Vur şuradan hadi dedem. Hadi. Hadi boş geçme. Bir, bir kere bir tur daha ver. Bir tur daha ver. Verdi mi? Verdi. Verdi. Bir tur daha verdi. Ne yaptı? Yani çok bir şey yapmadı buradan ama tertemiz be. Arkadaşlar bin lirayla girdik. dokuz lira vurduk çıktık. Şaka değil. Tertemiz ya. Ama söyledim, bin lirada oyunun açık olduğunu söyledim. Hiç problem değil. Şöyle hatta bir bin iki yüz liradan girelim. Bakalım. Bir tur daha. Mükemmel be. Dedem benim be. Hissettim ya dedenin geleceğini. bin lirada hissettim geleceğini. Hadi oğlum. Güzel. Bu arada arkadaşlar etkinliklerimiz olacak. Etkinliklere katılmanız için gerekli şartları yazacağım. İlerleyen süreçte yakın zamanda etkinliklerimiz de başlayacak. Haberiniz olsun. Güzel. Attın çarpanını da. Aynen öyle. altmış lira geldi. Güzel. Dede bugün bize çalışıyor ya. İyisin be dedem. İyisin be dedem. Koyduk şuradan da bin lirayı. Çok güzel. yüz yirmi. Çarptın onda on üçe. Aynen öyle. Aynen öyle. Oğlum çok iyi lan. Bir çarpan. Buradan verir mi son bir şey? Verdi. Bakayım ne çıkacak buradan. Olsun. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. iki yedi yüzü de buradan koyduk. Arkadaşlar kasamızı yani bildiğiniz uçurduk. Çok güzel bir kazanç yaptık. O yüzden hiç zorlamak istemiyorum. Tekrar videonun içinde de bahsettiğim gibi yine ekleyeyim. Etkinliklerimiz olacak. Yakın zamanda etkinlikler başlayacak. Etkinliklerin şartları için kanalı takip etmeyi unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.